Burak Bey, 71. aymod Fuarı'na Deriva Fuarı ile katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden aymod Fuarı ile ilgili değerlendirmenizi alalım. Firma olarak beklentileriniz nelerdir fuardan?
Fuara 25 senedir katılıyor firma olarak Deriva. Tabii her yıl bizde bir gelişim sağlamıştı ancak son 3 yıldır biraz bir durgunluk var. Bugün ilk gün olduğu için bu konuda bu yılla ilgili bir değerlendirme yapamayacağım. Biz tamamen %100 yerli dana derisinden üretim yapan bir firmayız. Erkek çanta gruplarımız var, bayan çanta gruplarımız var. Yeni pazarlar, yeni müşteriler hedefliyoruz bu yıl için.
Fuarda beklediğiniz herhangi bir yeni pazarlar, hedef ülkeler var mı?
Yani hedef ülke tabii ki Avrupa ülkeleri ama hani şu ana kadar bir bugün için onu değerlendiremeyeceğim. Hani fuarın katılımcıları hangi ülkede yoğunlukta onu bilmiyorum. Tabii Avrupa ülkeleri zaten biz Doğu bloğu ülkeleriyle Rusya'yla falan çalışıyoruz. Hatta oradan da yeni müşterilerimiz olursa yok demeyiz tabii yani.